Adam ağzını ekmekle doldurdu, sonra motoru çalıştırdı ve doğrudan kaza yaptı bir devriye arabasına karşı önünde park edilmiş. Aracınızı görmek uçup gitti, iki polis memuru çok öfkelendiler. Ama adam yapmıyor, hiç korkmadım. Onlara doğru yürüdü, polis rozetini çıkarıp onlara verdi iyi bir kınama. Nedeni bunu bir önceki gece yaptım, koşarak birini öldürmüştü sürüş sırasında. Ben örtbas etmek istedim bırakılan çatlak ön cam. Her ne kadar iki polis memuru da onlar öfkeliydi. Çünkü o onların üstün, başka çareleri yoktu özür dilemek. Sonunda adam başardı istediğim şey, yeni bir ön cam arabanız. İstasyona döndüğünde polis kaptanı hemen çağırdı bir toplantıya. Interpol onlara sormuştu yakalamak için işbirliği uyuşturucu kaçakçısı. Fotoğrafı görünce adam şüpheyle donup kaldı. Aynı kişiydi, bir gece önce ezilip öldürüldü. O zamanlar işgal edilmişti pişmanlık. Eğer arasaydım polis hemen. Muhtemelen zaten onu terfi ettireceklerdi ama şimdi sadece hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranabilirdim. Biraz polis daha sonra operasyon başlattı yakalanması. Herkes hazır olduğunda harekete geçmek için. Adam güvence verdi, şüpheli kesinlikle orada değildi o tarafta. Bu arkadaşlarının şüphelenmeye başlarlardı. Adam değişti, konuya hemen girelim. Siparişle birlikte yüzbaşı tüm polis memurları içeri daldı yerinde. Gerçekten de kimse yoktu. Adam yürürken verandada aynı zamanda orada olduğunu fark etti o gece. Onu terk eden köpek çok karışık. Düşünmeden gitti, onun peşinden koşuyordu. Geçtikten sonra metal bir çit, adam bırakıldı olduğunu keşfettiğinde şok oldu. O kaza mahallinde gece ve lastik izleri hala yerde açıkça görülebiliyordu. Aniden bir devriye arabası yaklaştı ve adam anında gerildi. Arabanın yan tarafta durduğunu görmek yoldan hızla yaklaştı ve kimliğini gösterdi. Görüldüğü gibi bu polis amirinin kendisine açıklama yaptığını söyledi, bir rapor aldıklarını söylediler. Birisi orada bir kazaya tanık olmuştu on beşinci gecesi yer. Onlar iddia ettiler ki sürücü birinin üzerinden geçmişti. Cesedi bagaja tıkıştırıp kaçtı. Bunu duyan adam sordu. Aciliyet raporu kimin hazırladığını. Şaşırtıcı bir şekilde polis ona şöyle dedi. Çağrının birinden yapıldığı ankesörlü telefon. Daha sonra arkadaşları da geldi. Sonrasında bazı sorular orada olduğunu doğruladı, bir kaza meydana gelmişti. Adil kaptan gitmek üzereyken davanın ilerlemesini isteyen başka bir polis memuru bir gözetleme kamerasının bulunduğunu kaydetti sağ üst. Bu şunu yaptı. Adam paniğe kapılırdı. Kaptan hemen bunların gözden geçirilmesini emretti kayıtlar. Bunu gören adam onu durdurmaya çalıştı. Gitmeyi teklif etti kendisi. Ama kendi şaşkınlığına kaptan reddetti. Adamın yapması gereken başka bir çözüm düşünün. Aynı gece bir bahaneyle ortaya çıktı. Getirmek için gece yarısı atıştırmalıkları. Fırsatı değerlendirdi, kaydı araştırın. Keşfedildi kameranın sadece noktaları yakaladığını öldü ve bildikleri tek şey siyah bir arabaydı, belirli bir plaka. Başka bir şey değil. Bu yüzden adam istasyona geri döndü polisin kendi mülklerini yok etme niyetiyle plaka ama tam o anda bilinmeyen bir çağrı aldım.